Kıymetli arkadaşlarım merhabalar. Bugün Türk tarihinin önemli muharebelerinden biri olan Ankara Savaşı'na değineceğim. Malumunuz Timur Devleti ile Osmanlı Devleti. Bir tarafta Emir Timur, bir tarafta Yıldırım Beyazıt 1402 tarihinde Ankara Çubuk Ovası'nda karşı karşıya geliyor. Aslında burada savaşın askeri mahiyeti, siyasi mahiyetinden ziyade günümüze yansımalarından bahsedeceğim. Kıymetli arkadaşlarım, Ankara'da önemli bir lokasyon var. Pursaklar. Pursaklar aslında Timur'un Ankara Savaşı'nda filleri saklamış olduğu yerden geliyor. Fil saklar zamanla olmuş Pursaklar. Ve keza Ankara Savaşı'nı malumunuz Osmanlı Devleti kaybetti. Hatta savaş esnasında Osmanlı aşçıları kazanlarını bırakıp kaçtılar. Kazanlar orada kaldı. Orası bugün Ankara Kazanı oldu. Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt'ı Timur'un komutanlarından biri olan İsenboğa esir aldı. Peki o neresi bugün? Ankara Esenboğa Havalimanı. Yine kıymetli arkadaşlarım, Ankara Savaşı'nın günümüze kalan yansımalarından bir tanesi de Mürtet Akıncı Hava Üssü'nün bulunmuş olduğu yerdir. Ankara Savaşı'nda Osmanlı ordusunda bulunan Tatarlar saf değiştirip Timur'un tarafına geçmişlerdir. Yani dönmüşlerdir. O olaydan mütevellit bugün Mürtet denen bir yer var Ankara'da. Akıncı Hava Üssü'nün olmuş olduğu yer. Yine Ankara Çubuk Ovası civarında Yıldırım Beyazıt Üniversitesi son zamanlarda yapılmıştı. Ankara Savaşı'nın Osmanlı tarihinde siyasi, askeri sonuçları olmuştur. Ben bu videoda günümüzde kalan yansımalarından bahsetmek istedim. Hepinize iyi çalışmalar.